Rüya Hanım merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Patrik, kendisine de merhabalaşalım.
Merhaba.
Peki, şimdi sizin bir özel hizmetiniz var tabii. Şimdi Türkiye'nin farklı bölgelerinde var ama Alanya'da olmayan bir işi yapıyorsunuz. Tatil için geldiniz bu güzel beldede sektöre adım attınız.
Evet.
Öncelikle sizi tebrik edelim. Çok kısa sizi bir tanıyalım. Sektörle ilgili başlangıç hikayeniz nasıl gerçekleşti, ekranları başındaki değerli izleyicilerimize onu bir anlatalım.
Ee, ben Roya Şatran. Ee, yetmiş altı doğumlu. Ee, ana dilim Türk.
Evet.
Ama İran'da doğdum. Babam İranlı yani.
Babanız İranlı, anneniz Türk anladığım kadarıyla.
Evet. Evet.
Evet.
Ee, yirmi yaşımda falan Finlandiya'ya geç- geçtim.
Evet.
Birkaç sene or- orada yaşadım. Ee, eşim İsveç.
Evet.
<laughs> Senelerdir burada evimiz var. Hep gidip geliyorduk.
Evet. Tatil için.
Tatil için gidip geliyorduk.
Hı hı.
Alanya'nı çok seviyoruz. Türkiye'ni çok seviyoruz.
Evet.
Yani ben seviyorum, eşim benden daha çok seviyor. <laughs> Çok istedik Alanya'ya gelmeyi. O yüzden yani buradayız.
Hı hı. Buradasınız. Peki şimdi siz zaten sporla uğraştığınız için yani vücut geliştirme ile ilgili özel bir hizmetiniz var. Zaten yıllardır da yapıyorsunuz.
Evet.
Profesyonelce eşinizin Avrupa üçüncülüğü de var anladığım kadarıyla bu doğrultuda.
Evet. Evet.
Peki şimdi e, bu doğrultuda tabii size diyet gerekiyor. Bir özel e, menü gerekiyor. Türkiye'ye geldiğiniz tatil sürecinde herhalde onun bir eksikliğini gördünüz Alanya'da. Ondan sonra hikaye nasıl devam ediyor?
Vallahi biz senelerde hep Türkiye'ye geldiğimizde böyle çantamızda yemek kendimizden taşıyoruz. Kışın geldiğimizde kolay oluyordu çünkü yemek bozulmuyor. Yazın geldiğimizde yemekler bozuluyor. Yani bozuk yemekleri ben kendim adıma söyleyeyim tercih ediyorum. Yani bozuk yemeği yiyeyim de böyle Türkiye, Türk yemekleri çok güzel. Onun üstüne hiç kimse laf edemez ama e, yani diyetten baya baya uzak biliyorsunuz, şekerli, yağlı falan tereyağını herkes çok seviyor.
Evet. Hı hı.
Zeytinyağını suçsuz <laughs> biliyorlar bayağı.
Evet, evet, evet.
O yüzden e, yani bayağı sıkıntı sıkıntı yaşıyorduk.
Yaşadınız.
Bunun eksikliğini biz kendimiz hissettik.
Burada yaşadınız, gördünüz.
Evet, evet,
Ama önce kafanızda bir spor salonu vardı değil mi?
evet, evet.
Daha sonra nasıl devam etti bu çalışma?
Biz o kadar gittik geldik ki yorulduk yani eşimden düşündük bizim kazandığımızın <laughs> yarısından çoğu uçak paralarına gidiyor. Alanya'ya taşınalım, ne yapalım? Spor salonu açalım. Ya da böyle yaşam koçluğu, e, diyet, evet, yaşam koçluğu.
Hı hı. Yurt dışında yaşam koçluğu diyorsunuz değil mi siz? Evet.
Yurt dışında diyetisyen gibi bir hizmet, öyle sadece diyetisyen olsun o kadar rayiç bir şey değil.
Evet, evet.
Ee, yaşam koçluğu yapıyorlar. P T diye P T var. Ben onu üç dört sene okuluna gittim.
Bu şekilde herhalde lanse ettiriliyor anladığım kadarıyla.
Evet.
Siz bir de eğitimini aldınız bunu değil mi?
Evet, ben eğitimini aldım. Ee, Kendim yarıştım, kendim diyet yaptım.
Hı hı.
Yani bizim hayatımız diyet. O yüzden düşündük ne yapalım? Spor salonu açalım. Geldik burada Alanya'da baktık bayağı var, çok salon var.
Salon çok. Hı hı.
Ee, bir e, böyle yaşam koçluğu falan öyle bir şey yapalım. Baktık o da diyetisyene, burada herkes diyetisyene gidiyor. Yani yaşam koçluğu oturmamış Alanya'da şimdilik.
Evet, evet.
E, diyetisyenlerle konuştuk. Onlar söylediler ki e, evet bayağı spor salonu var, bayağı diyetisyen var, bayağı diyetiste giden var. Bir tane boşluk var. O boşlukta bir tane böyle bir yer.
Evet, evet. Buraya yeni oluşum. İki ay oldu.
Evet, iki ay. İki ay.
Hayırlı olsun diyelim. Peki şimdi önce bir eşinize döneyim, sonra sizden devam edelim.
Teşekkür ederim.
Şimdi Patrick'e soralım bir. Kendisi sporcu. Ee, bu doğrultuda diyet konusu da önemli. Vücudun sağlıklı kalması adına neye dikkat ediyor mesela kendisi?
Han vill fråga dig som en tränare och en som är på diet. Att, att vad är det viktigaste när man tränar och man är på diet? Att vad, vad är det som man måste mest satsa på?
Ja, det är ju att försöka äta så man har kraft och energi. Att man inte bara ja, äter för lite helt enkelt. Att man får i i kroppen.
Yani vücudun fit kalması adına bu da
Energi. Energy.
Diyor ki vücudun fit kalması önemli.
önemli.
Ee, şey, e, spor yapmak, gücü olmak adına bayağı beslenmek yani.
Evet.
Patrik hep beslenme bayağı, herkese de spor salonunda falan gittiğimizde herkes söylüyor böyle e, spor yapıyorum falan. Ar- e, arkadaşlar soruyor diyor tamam sporunu yap ama bayağı bayağı beslen. Bazen diyorum ki öyle söylüyorsun, onlar düşünüyorlar ki şimdi gelin bizde beslenin. Onu söyle. Kimseye biz demiyoruz gelin burada bes beslenin, öyle bir e, laf etmiyoruz ama yani bilmediğiniz bir şey de olsa sorsanız da yani biz bir şey yani ücret istemiyoruz yani.
Olay yok. Evet. Evet. Yani sonuçta diyorsunuz biz fikir olarak da yardımcı oluruz.
Beslenin, evet. Patrik herkese diyor, diyor yani bu işin beslenmek diyor karın
Evet.
Tamam tamam.
kaslar. <laughs>
Karın kasları mutfakta yapılır bir sloganınız var.
Ja, ja.
Evet.
Tamam.
Anladığım kadarıyla yani bunu illa dediğiniz gibi yemekle veya çalışmayla değil de
Evet.
Evet.
böyle e, diyet programıyla bu ilerlerse daha mantıklı oluyor.
Evet. Yani temiz yemek, temiz yemek, temiz yemek işin yani yemek.
Evet. Yani sağlıklı, düzgün bir şekilde beslenmek Patrick'in de zaten olmazsa olmazı değil mi?
Evet. Evet. Evet.
Vücudunda sonuçta e, sporla da uğraştığı için kendisi. Ben sizlere başarılar diliyorum. İnşallah ilerleyen zamanda işinizi büyütürsünüz. Daha iyi noktalarda, farklı bir yerde tekrar sizinle buluşmak dileğiyle.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Sağ olun.
Sağ olun.